Her şeyi size en baştan anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, en son bir sezon finali çekmiştim ben ve Tuğrul ee, bıçaklanmıştı arkadaşlar. Aslında Anjar kimdi arkadaşlar? O Büşra'nın üvey abisiydi arkadaşlar. Yani Anjar o kadar acımasız biriymiş ki arkadaşlar. Yani bıçağı diğer tarafından bıçaklayıp diğer kalbini o taraftan çıkartmaya çalışmış. O yüzden arkadaşlar zaten o eskiden hapishanedeydi. Büşra'nın üvey abisi o. Hapishanedeydi. Büşra tabii bunu biliyordu. O e, Anjar Büşra'nın üvey abisi hapishaneye girince anne babası travma geçirip öldüler. Alexander yani e, Anjar ismini arkadaşlar Büşra'nın üvey abisi ve annesi koymuştu. Büşra da işte anne ve babası öldükten sonra yani e, Büşra'nın kuzeni bu arkadaşlar. Yani Büşra'nın kuzeninin babası, dayısı yani Büşra'nın. Büşra'yı bu okula bıraktı. Aslında arkadaşlar, arkadaşlar Büşra'nın kuzeni Avatar World Lisesi'nde okuyordu. Ama buraya geldi arkadaşlar. <sighs> İşte o yüzden öyle oldu arkadaşlar her şey. Ve şimdi ise Duru'nun doğum günü arkadaşlar. Duru buraya ilk geldiğinde doğum gününü kutlayacaklar arkadaşlar. Ve Duru on dokuz yaşına giriyor gördüğünüz gibi. Arkadaş, arkadaşlar bu yeni gelen iki kişi ise Alexander ile Aslı Yaren. Arkadaşlar arkadaşlar bunu sorarsanız bu e, arkadaşlar hmm, Berke, Berke'nin saçlarını biz bir değiştirdik arkadaşlar. <laughs> Bunu sorarsanız bu Tuğrul arkadaşlar saçını mahvetmiş. Evet arkadaşlar başlıyorum. Ay az kaldı. Hadi hadi getirsene. Tamam tamam getiriyorum. Ay, getirdim getirdim burada. Tamam tamam herkes. Şapkasını takmayı unutmasın. Biri kaldı. Kim kaldı? Heh, Ali de takacak. Tamam. Elinize alın ha arkadaşlar siz bunları. Evet, bunu da Ali'ye vereceğiz. Tamam. Ay, telefonum çalıyor. Ali arıyor herhalde. Açar mısın şey? Tamam geldim. Alo? Ya sessiz konuş. Ali ben Aslı Yaren. Duru'nun eli dolu. Geliyor musunuz? Ne, ne? Tamam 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 tamam.
Ne oldu? Geliyorlarmış, geliyorlarmış. Hadi hadi hazırlan. Ay ne yapacağız? Ne yapacağız? Hmm, hadi hadi hazırlanın. Bir masa getirelim. Tamam ben getiririm. Şunu alın be. Tamam getiriyorum. Oh, yerleştirdik. Pastaya koyalım. Tamam tamam içecekler, yemekler bende falan. Alın bunları koyun. Tamam. Ay hayır bunlar ne biçim bir şarkı ya. Doğru düzgün bir şarkı yok mu? Bilmiyorum. Bardaklar da dolu. O be sonuncu değil mi bu? Tabii ki de sonuncu Ali. Ay Tuğrul. Ay hepsini karıştırdım be. Tabii ki de Alexander mıydı adın? Tabii ki de evet. Kesin ben şu şarkı. Ya ben şunu. Tamam. Hadi hadi Ali geliyor, Ali geliyor. Tamam herkes yerlerini alsın. Geliyor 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 geliyor. Tamam tamam. Al şunları tak. Tamam tamam geliyor geliyor. Ya Ali niye koşa koşa gidiyorsun Allah aşkına? İyi ki doğdun Dora. <gasps> İyi ki doğdun Dora. <gasps> Ne oldu Duru? Niye ağlıyorsun? İlk defa benim doğum günümü kutlayan bir arkadaşlarım oldu. Çok mutluyum. Hadi hadi üzülme gel. Sil bakayım şu gözyaşlarını. Bugün senin doğum günün, mutlu olmalısın. <laughs> Doğum günün kutlu olsun Duru. Çok teşekkür ederim. Ay bu ne be? Hadi. Çıkartın boyaları. Gelin gelin. Ay göremiyorum ben önümü. Ay ne yapıyorsun? <laughs> Teşekkürler Eli. <laughs> Hmm. Ay. <laughs> İyi ki doğdun Duru. Hadi üflemeyecek misin bunu? Gel sen de üfleyelim. <laughs> İyi ki doğdun Duru. <laughs> Çok mutluyum ya. En mutlu olduğum an bu andı. <laughs> Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hadi hadi içecekleri dolduralım. Ben doldururum. Dolduralım hepsini. Alın için bakalım. Portakal suyu bol bol enerji verir lan size. Şöyle ben de elime mavi alayım. Ben de alayım lan bunu. Doğum günün kutlu olsun Duru. Ay teşekkürler ayol. Kaç defa kutladınız? Mum nedense hiç sönmüyor. Hadi hadi herkese verelim. Herkes elindekinin birini yere bıraksın. Alın alın. Ay biri boş kalmış. <laughs> Duru iyi ki doğdun kız arkadaşım, sevgilim. Ay doğum günün kutlu olsun. Yarım saattir niye söyleyemedim? İyi ki doğdun sevgilim. <laughs> Kalpli bir yastık bunu götürüp odama koyacağım. <laughs> Ya. Şöyle dursun bari. Teşekkürler. Ah. Hadi herkese dilim dilim pasta dağıtalım. Ay verin ben kesip getireyim. Tamam. Haydın haydın herkesi getirdim. Alın bakayım ellerinizi. <laughs> Ben ayakta bekleyeceğim. Ah. <laughs> Ya arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim ya. Buna hiç gerek yoktu. Ay hiç gerek yoktu moktu. Hiç onu dinlemem ben canım. Ah. <laughs> Teşekkürler. Aa, bunlar da ne ya? Ee, onlar kıyafetlermiş. Hadi tamam ben yerleştireyim bizimkileri. Benim kıyafetim.
Ay ne kadar da erkek çok kıyafeti çıkmış ya. Erkek işte bunlar çok iyi. Ah, makyaj aleti. Bu işte benim tam. Hep erkek kıyafeti. Erkek, erkek, kız. Ay be, koli de burada kaldı. Neyse neyse. Hadi hadi. Ben bu çiçeğimi de yukarıya koyayım. Ee, bizim birkaç hediyemiz daha vardı size. E, gerçekten mi? Tabii ki de al canım. Sana lavantalı mum getirdim. Evet bana. Size de bu kıyafet var. Ay teşekkürler hemen. Asmalıyım, nereye asayım, nereye asayım? Şuraya asayım. Bu kıyafet diğer durumu. Teşekkürler, koyayım. İlk defa. Bu gözlükte Büşra'nın. Teşekkürler. <laughs> Bunların hepsini şeyler aldı. Bu kırmızı güller sana. Bu pembe güller de sana. Teşekkürler. Çiçeklerimizi ben buraya koyuyorum. Ay lavantalı mumu. Onu da hemen kendi masama koyayım. Teşekkürler arkadaşlar doğum günümü kutladığınız için. Çok mutlu oldum. İlk defa okulda bir kendi doğum günümü kutladım. Yani ne demek ya, biz her zaman herkesin doğum gününü bu okulda kutluyoruz zaten. <laughs> Hadi akşam olana kadar bari birazcık vakit geçireyim arkadaşlarımla, değil mi? Balonlar falan çok güzel değil mi? Teşekkürler. İyi ki doğdun Duru tekrardan. Teşekkür ederim. Oturalım. Bari film izleyelim ya, canımız çok sıkıldı. Benim çok uykum geldi. Akşam oldu da uyuyalım mı bence? Gelin kızlar biz uyuyalım. Benim çok uykum geldi. Bilgisayarı da kapatalım. Hadi gelin kızlar. Duru, Büşra hadi gelin biz yatıyoruz. Tamam tamam. Ah, iyi geceler. İyi geceler. Hadi artık şu şapkaları şöyle masaya koyalım.
Biz de şapkalarımızı koyup sonunda yatalım bilgisayarı kapatıp. Ah, ben bir pijamamı giyeyim. Nerede? Hı. İyi geceler kızlar. İyi geceler. Ah, çok uykum geldi. İyi geceler Büşra. Ha, iyi geceler de ben de bir pijamamı giyeyim. Neredeydi? Nerede? Hı. İyi geceler erkekler. Siz hemen bir an önce yatın. Şu balonları da nereye koyuyorsunuz koyun ya. Biz de bir üstlerimizi değiştirelim. Şöyle rahatlayalım ya. İlk önce biz bir üstlerimizi değiştirip yatalım. Yok benim pijamam buydu ya. İyi geceler, iyi geceler. Gel ya biz hemen üstlerimizi değiştirip yatalım. Çünkü benim çok uykum var. Bugün çok ama çok macera yaşadık değil mi? Evet ya, hem de ne macera değil mi? <laughs> Hadi uyuyun. Ya tamam kanka uyuyorsan uyu ya. İkide bir ne kalkıyorsun? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Annem de yanımda beni izliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz beğen, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar.